Kha'Zix Öğretiyorum Bölüm beş. Bu bölümde double jump, yani çift zıplamadan bahsedeceğim. Şimdi her şeyden önce çift zıplayabilmek için bilmeniz gereken üç şey var. İlki ve en temeli, çift zıplayabilmek için E yeteneğinizi evrimleştirmiş olmanız gerekiyor. Evrim mekaniğini bilmiyorsanız üçüncü bölümde bahsetmiştim. Kanalda bulabilirsiniz. İkincisi, E'ye bastıktan sonra havadayken Q basabiliyorsunuz. Yalnız sadece Q, W veya ulti basamazsınız. Üçüncü ve son olarak ise hasar vurduğunuz rakipten asist bile alsanız nerede olursanız olun E'nin bekleme süresi iade oluyor. Yani tam zıplamanın ortasında veya başında skoru alırsanız E yeteneğinizi tekrardan kullanabiliyorsunuz. Yalnız eğer ki olduğunuz yere zıplamak istemiyorsanız fareye gitmek istediğiniz yönde olabildiğince uzağa getirip öyle E'ye basmalısınız. Şimdi detaylardan bahsettiğimize göre yapabileceğiniz çift zıplama çeşitlerini göstereyim. Tuş kombinasyonu her daim aynı. Önce E, sonra Q, sonra bir daha E. Bu dümdüz bildiğimiz çift zıplama. Gir çık için veya yakındaki bir rakiple arayı kapatmak için. Bu da sizden çok uzakta olan bir rakibi yakalamak için kullandığınız çift zıplama. Tuş kombinasyonu temelde hep aynı ama ilk ile bunun arasındaki fark Q menzilinizdeki bir rakipten uzağa E Q E yapıyor olmanız. üç kere zıplamak da mümkün. W ile skoru alıp E Q E yapabilirsiniz. Ya da işleri abartıp aynı komboya itikatsız sidri ekleyerek dört kere de zıplayabilirsiniz de. Bunu nerede kullanırsınız onu bilemeyeceğim. Anlatınca karışık geldiğini farkındayım ama inanın hiç karışık değil. Antrenman modunda on beş yirmi dakika harcayıp öğrenebileceğiniz şeyler.